Toprak isterken Kürtçüler, bölücüler aslında Ermenilerin en büyük hayalinin olduğu bölgeler bunlar. Esas zaten direkt bizden Ermeninin alamayacağını anlayan güçler arada bu Kürtçü PKK gibi örgütleri kullanarak, taşeron yaparak aslında perde arkasındaki eylemlerini gerçekleştirmek istedikleri aşikar.
Onlar üzerinden
Bunun yanı sıra da İsrail'in o büyük hayali, biraz önce siz söylediniz. Bunun üzerine, evet, Türkiye ile ilgili biraz konuşalım. Hep terör konuştuk. Şimdi şöyle bir hesap önümüze konuyor. Diyorlar ki barışı yaptığımız gün işte şu kadar paramız olacak. Şimdi ben dün bir ironik bir yazı da yazdım. Habererk.com'da da yayınlandı. Bunlar dedim terörü de şeyi de yasaklıyorlar. Depremi. Evet, trafiği de yasaklıyorlar. Üst üste bir hesap yaptım. 100 milyar dolar her yıl gelir var. 150 milyar dolar civarında ihracat etti 250. 50 milyar da işte geldi. 300 milyar. Yaklaşık böldüm. Kişi başına 20 bin dolar. Herkes bunu kuruyor. Onun için biraz da böyle barış demek İngiliz tezgah bu biraz da. Oradan yola gibi böyle bir hayal dünyasından geçiyorlar işte bu sihirli kutular. Şimdi ben şuradan bir program yapsam, arkama böyle uçak resimleri alsam ya da üretmek istiyorum. Üreteceğim ama bu Sabri Şenel benim elimi tutuyor filan. İnanan çıkar bana yani. Hakikaten ya bu galiba bu aranan baba yiğit İsmail Türk ki bu Sabri Şenel bu İbrahim İsmail Türk'ün elini tutuyor. Halbuki ne güzel milli arabamız olacaktı filan dedirtirim yani. İnan ki toplumlarda bunu dedirtmek çok zor değil. Bir bakıyorsunuz başbakan yanından jetler, alttan leopar tanklar, üstten gemiler. Falan böyle dilin kemiği yok, hayal kurmanın da dilin kemiği yok. Hele de bu teknolojiler aletlerle oynamakta sınır da yok. İstediğinizi monte ediyorsunuz hemen. Yani o anda bir reklam var ya, çok hoşuma gidiyor. Asansöre biniyor. Kıza şehrin anahtarını veriyor. İşte holdingin anahtarını veriyor. Limuzin veriyor. Bilmem ne veriyor. Sonra bir açıyor ki uykuda hayal kurmuş kızcağız yani. Şimdi böyle bir hayal dünyasına milleti itmek, gerçeklerden uzaklaştırmak değil mi? Bir esnaf, bir iş adamı olarak sahada ne görüyorsunuz?